Okey, bugün özellikle erken kalkacağım diye zorladım kendimi biraz. Diyorum ya, beynim açılıyor zaten de. Bu kadar erken kalkmak zorunda değilsin. Birazcık daha uyuyabilirsin. Uyuyabilirsin dediğin noktada uyuyamıyorsun.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Neyse, bu sabah zaten birazcık daha bir örnek. Çünkü dün akşam da zaten yoga yaparken öyle bir uyuyakaldım ki bir daha hiç uyanamadım. Ondan sonra devam ettim gece uykusuna. İtalyanların birbirini değerlendirme konusuna geri dönecek olursak küçük bir örnekle ele almak istiyorum. İlk anlatmak istediğim şey, buraya bakarlar. Tabii ki tekrar tekrar bastırarak söylüyorum ki bütün İtalyanlar değildir. Birebir de yaşadığım deneyimlerden bahsediyorum. Bunlardan bir tanesi, buraya yıllar yıllar önce ilk geldiğimin zamanlarda yakın arkadaşımın dertleşirken bahsettiği bir durum. İtalyan bir erkek arkadaşı vardı. Bir noktada çok kavga etmeye başladılar. Çünkü arkadaşımın söylediğine göre sürekli başka kızlara bakıyordu. Bu şekilde başlayan bir izlenim daha sonra aralarındaki konuşmalarla bu bakışın tamamıyla kontrolü dışında sadece kızlar değil herkese baktığı, farklı bir renk, kendisine birazcık daha büyük gelen bir palto giymiş bir insan olsun. Bir şekilde dikkat çeken veya çekmeyen, <laughs> teknik olarak karşısında yolda onun o sırada göz hizasında olan herkese baştan sona inceleyici bakışlar attığını fark ettiler. Ve ondan sonra adam kendini şey diye savunmuştu. Tam olarak söylediklerini hiçbir şekilde hatırlamıyorum tabii ki. Ayrıca bana da zaten bir aktarım. Ama ben bakarım, bütün arkadaşlarım bakıyor. Biz genel olarak herkese bakarız böyle. Kıskanman için hiçbir sebep yok. Böyle bir yerden başladı. Yani bu konseptle ilk olarak tanışma noktam buydu. O zamanlar herhalde bu da bunun olayı diye kenara ittirip atmıştık. Sonradan yavaş yavaş yaşamaya başlayıp bariyerleri aşıp kendini birazcık daha halkla uyumlu hissetmeye başladığımda, bir önceki gün anlatmaya çalıştığım oydu arkadaşımın söylediği, yani İtalyan bir arkadaşımın söylediği, özellikle otobüste, yollarda insanların bu bakışları yakalayıp sen kime bakıyorsun ulan tarzı cevapları birebir söylediği zamanlar çok oluyormuş. Kendi aralarında da şikayetçi olduklarını söylüyorlar. Günün birinde keşke bunları böyle bir röportaj tarzı bir şeyle onlardan direkt duyabilseniz. Öyle ben mesela birkaç yıl olmuştur herhalde bunu yakalamaya başladığımda insanların gözünün içine bakmayı, özellikle yabancıların, yani tanımadığım insanların, yabancı derken Gözlerinin içine bakarak konuşmayı, böyle yüzleşmeyi sağlamayı öğrenmeye çalışıyordum. Ve bunu yapmak çok eğlenceli olmaya başladı. Seni süzdüğünü, hani çünkü saklamıyorlardı. Hani bunun yanlış bir şey olduğunu düşünüyor olabilir, olmayabilir. Bir şekilde alışkanlıktan olabilir. Hani seninle göz göze gelmekten çekinmiyor ama göz göze gelebildiğin zaman ne yaptığını fark etme anı çok eğlenceli. Hani bana baktığını hisseden birine direkt şöyle bir hani kardeş ne iş falan gibi bakarsan anında gözlerini çeviriyor falan, böyle yoluna bakıyor, aşağıya bakıyor. <laughs> O anları yaşayarak kendimi avutmuş olabilirim bir süre. Benim üzerime yaptığı yorumlar, benim işte sosyal statüm hakkında düşündüğü şeyler umurumda bile değil, herhangi bir münasebetimiz yok. Sadece bu durum karşılıklı iş yapmamız gereken ortamlara geldiğinde, ofislere geldiğinde, postanelere, kargoculara, kamu çalışanlarına da sen bankonun bir tarafındasın, onlar başka bir tarafında. Bunu birebir de yaşadığın anda bir şeyler değişmeye başlıyor. Sanırım en son gelmek istediğim yer orası. Çünkü dışarıda, otobüste, herhangi bir yerde bakan baksın. Sana bir hizmet vermesi gereken, senin bir hizmet vermen gereken insan bir anda senin hakkında böyle bir şeyler düşünüp sana karşı tavrını değiştirmeye başladığında sanırım birazcık tehlikeli olduğunu hissetmeye başladım.